Koş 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 koş. Köşeye köşeye. Gel. Gel şimdi. Uy. <laughs> Şimdi tamam, koş bir daha. Bir senin koşuşunu yiyeyim ya. Şimdi koş babaya. Gel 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 gel. <laughs> Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. İleri git, ileri git. Şimdi gel. Koş bana doğru. Aman düşmeyesin oğlum. Uy, canım içi. <laughs> Hadi koş. Gel babaya. Uy. <laughs> Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha. Gel. Koş. Uy, aferin benim oğluma. Aferin benim canıma. Babam hadi son bir tur daha kaldı. Hadi. Gel şimdi. Gel. Gel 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 gel. Tamam, bitti bitti. Gel gel gel. Kuzey gel.